Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar beni de sorarsanız ben köfte yapacağım. Yuvarlayacağız komşularla birlikte. Bu köfte nasıl bir köfte derseniz bu köfte Gaziantep yöresine ait. Pirinç unundan şöyle bu pirinci ben Türkiye'de şeyde çektirdim makinede. Neydi onun adı? Değirmende. Değirmende çektirdim. Un haline getirdim. Gelirken aldım geldim. Şöyle kıymayla şöyle bir burada 2 kilo şeyim var. Bu çorba köfteyi ne yapacağım diye sorarsanız düğünde yoğurtlu çorba yapacağım arkadaşlar. Nohutlu, köfteli, etli. Et içinde böyle hani böyle nasıl desem böyle yuvarlak yuvarlak doğranmış. Ne büyük ne küçük, orta boyda etlerinden haşlayacağız. Nohutu da içinde, köftesi içinde, üstünden sonra ayranı dökeceğim üstüne. Nanesini kavurup üzerine ilave edeceksin. Bu çorbayı ben düğün çorbası yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir 2 kiloya yakında kıymam var. 2 kilo da uşuyum var. Ne onun adı? Bu pirinç unum var. Biraz da şey attım, tuz attım. Şöyle yumurtam şeyi ez, küçük yumurtalarım. 6 tane de yumurta kırdım. İçerisine bazıları irmik de koyuyor ama ben irmik koymayacağım. Ondan sonra tuz, karabiber, kıyma, bir de bu pirinç unu, bir de yumurta girecek içine. Ondan sonra yoğuracağız. İnşallah yuvarlamasında görüşürüz. Yine komşularım var. Yine ekipçe toplanacağız. İman abla yap da getir bizim orada yuvarlayalım dedi. İman ablanın oraya gideceğiz. İnşallah orada görüşürüz. Şöyle yoğuracağım arkadaşlar. Şu yumurtamı da şuraya koyayım. Şöyle bir de su alayım yanıma. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle başlayayım arkadaşlar. Ya Allah, ay. Ya Allah, ya Bismillah diyelim. Şöyle başlayalım.
Böyle arkadaşlar yoğuracağım bunu. Şöyle yumurtamı da ilave edeyim üzerine. Şöyle güzelce yoğuracağız. Kıyması çok mu oldu ne? Bazıları irmik koyuyor, soğan da koyuyor. Aslında buna soğan olmaz. Bunlar soğan da koyuyorlar. Soğanı o öbür köfteye koyabilirsin ama buna koyamazsın. Vallahi yorulduk arkadaşlar. Çünkü düğün kartlarını dağıttık geldik. Ondan sonra zamanda daraldığı, az kaldığı için işte günlerde bir solukta akşam oluyor. O yüzden dedik akşama yapalım. İman abla da yap, yoğur getir dedi. Biz de yuvarlayalım dedi. Onu da yuvarlayacağız inşallah. Vallahi bakacağız. Şöyle ben bunu yoğura durayım. İlerisi de tam olduğu zaman yeniden videomuza devam ederiz. Ay, belim de çok ağrıyor arkadaşlar ya. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bayağı oldu. Bakın özlendi. Görüyorsunuz. Böyle bir onu şöyle yarım saat yoğuracağız ki kıymalar birbirine özleşmesi lazım. İnşallah çorba yaptığımda da gösteririm.
Acayip özlendi ha. Diyeceksiniz sende de türlü türlü. Acayip özlendi görüyorsunuz. Şunu şöyle yapacağız. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle küçük küçük. Şöyle bezler haline şöyle yapıp yapıp yuvarlayacağız. İnşallah. Vallahi ben de hep zor işleri seçiyorum ama yapacak bir şey yok. Öbür köfteden de yapacağız. Çarşamba günde mantı yapacağız. İnşallah. Cuma günde sarma saracağız. Ondan sonra da bitti. Gayrı etimizi alacağız. Acayip özlendi bakın görüyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Güzel oldu. Elimi böylesine bastırıyorum ki şitsin diye. Kıymalar varsa içinde dağılsın diye. Şöyle şöyle de yapabiliriz. Ama Acayip güzel oldu. Tamam, yeterlidir. Biraz dinlensin. Ben şimdi gidiyorum İman ablam oraya. Komşular orada toplanacağız. Yeterlidir. Yoruldum zaten. Hadi ya Allah ya Bismillah. Belim ağrıdı ya.
Çocukların hiç Türkçesi yok diyor ya akşam.
He kız.
Hiç Türkçeleri yok diyor.
Öyleymiş.
Kim kız?
Köftelerimizi böyle yuvarlıyor hanımlar. Sağ olsunlar. Hepsinden Allah razı olsun.
Bana ne?
Bakın böyle böyle küçük küçük yuvarlıyoruz. Maşallah diyelim hanımlarımıza.
Nohut tanesi kadar.
Sağ olsun komşularımdan da Allah bin kere razı olsun. Beni hiç yalnız bırakmadılar.
Senden de razı olsun.
Hep yanımdalar. Hep destekçim.
Sen yine de böyle yaparsın inşallah.
Sağ kolum, sol kolum.
Bereketli, hayırlı uğurlu olsun inşallah kurban olduğum.
Hepsi. İnşallah, inşallah.
Ağız tadıyla yedirmek nasip etsin.
Amin, amin.
Yapana da, pişirene de, yiyene de.
Şey mi, dünür şeyler uyumlu mu yani böyle?
Hı, uyumlular.
İyi.
Evet arkadaşlar, köftelerimizi yuvarladık. Bakın şöyle kaç tepsi oldu. Şöyle bunu da ağzını kapattık. Çünkü İman abladan geldik ya. Bunun da ağzı kapalıydı. Bunun da ağzını kapattık. Şimdi bunları ben şöyle görüyorsunuz. Köftelerimiz. Sağ olsun hepsinin ellerine sağlık. Nohut gibi gibi oldu. Aynı nohuta benzedi. Görüyorsunuz. Daha var. Daha burada var. Daha burada da var. Daha burada da var. Daha burada da var. İkişerden 4 kilo köfte yolladık arkadaşlar. 2 kilo kıymam vardı. 2 kilo da pirincim vardı.
3 kilo kıyma. Nasıl 2 kilo?
Kullandım ya kıymayı. Köfte yaptım ya.
Ha, yarım kilosunu yiyorsun.
Şöyle burada da var. Ondan buradan geçelim. Daha burada da var. Hepsini yapışmasın diye tepsilere döşedik arkadaşlar. Böyle ince ince döşedik. Şimdi ben bunları buharlı suda şöyle kevgirde, şöyle bir kevgirde buharlı suda şey yapacağım. Biraz buharlandıracağım. Ondan sonra poşetleyip difrizine koyacağım. Ondan sonra düğünümüzde çorbamızı yapacağız inşallah. İşte arkadaşlar böyle. Vallahi biraz 1,5 saatte yaptık işte bunu.
Şunu diye koyma.
Kaç kişiydik? Bayağı vardık. 6-7 kişi vardık herhalde onda. Şöyle. Arkadaşlar köftemi nasıl yaptım? Şöyle tencereye suyu aldım. Bu tencerenin buharlı suyunda şöyle şu kevgir üzerine koyuyorum. Bu buharında köfteleri böyle söteliyorum. Şöyle içine atıyorum. Çünkü bunu köfteyi ben böylece dolaba koysam, diprizine koysam şey olur, nasıl desem, yapışır birbirine. O yüzden de şöyle yaptığım için bakın görüyorsunuz hepsi tane tane oldu. Şöyle biraz sonra bunları poşetleyeceğim.
Dipfrizine atacağım. Bunlar yapışma riski yok kalan. Bunlar biraz şeyde suda soteliyorum. Sotelendi. Şimdi bitirdim galiba arkadaşlar. Şöyle. Ay, yine buharlandırdım. Bunu da yine çiğin üzerine alıyorum. Şöyle nohut gibi oldu aynı. Aynı nohuta benziyor. Bakın şöyle buharlı suda birazcık şey yaptırıyorum. Şöyle buhara tutmuş. Hani yüzü tepselenmiş oluyor ya. Onun gibi tepseliyorum yüzünü. Ki birbirine yapışma riski olmasın diye. Böyle buharlı suda bakın nasıl güzel oluyor. Bu kevgiri bak buharlı suyun ağzına kapattım. Buhar geliyor ya, buharda bunu böyle tepsertiyor. Şöyle. Değilse bu dipfrizinde birbirine girer. Bir hayrı kalmaz. Bakın böyle soteliyorum yani. Bakın tane tane oldu. Şöyle şimdi alıyorum bunu. Fazla pişirmek istemiyorum. Şöyle şimdi üzerine döküyorum. Şimdi ağzı buharlandı. Zaten bitti zaten. O kadar tepsideki şeylerimiz bu kadar oldu arkadaşlar. Biraz sonra poşetlenmede görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoma görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ben de şu bulaşıklarımı yıkayayım. Kendinize iyi bakın. Şöyle Turkan'ın kanalında kalın. Beğendiyseniz beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Çok da güzel yaptık. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar poşetledim. Görüyorsunuz. Değilse öyle poşetleseydim. Çünkü birbirine girerdi. Böyle sotelendiği için artık birbirine yapışma riski yok. Bak görüyorsunuz. Şöyle sizler de denemek isterseniz çok güzelce tarifini verdim. Bayağı bir de bulaşığım çıktı. Bunlar hep tepsi. Arkadaşlar bir bulaşık onlar yıkanacak şimdi. Aha bu da bu biraz soğusun. Tam şey yapmadım ama yine de soğuması lazım. Bunu da öyle poşetleyeceğim. Bunu da uç poşet yapsam düğünümüze hazır olacak arkadaşlar. Bakın birbirine girip görüyorsunuz. Aynı nokta benziyor.